Efe hemen etkinliğe başlamışsın anneciğim. Ne yapıyorsun sen şu anda? Ne yapıyorsun? Gökkuşağı yapıyoruz değil mi?
Bak.
Aferin sana. Evet. Yapıştırıyorsun. Tamam, az bir şey yeterli. Aferin. Oy oy uzadı. Ay ay ay. <laughs> Tamam, devam et bakalım. Bakayım nasıl yapıyorsun. Oo, aferin. Akıllı oluşum. Ya kırmızının üstüne neden yapıştırıyorsun? Yanına yapıştıracaksın ya. <laughs> Gülüşüne ölürüm. Tamam, devam et. Hadi. <laughs> Bir kırmızı daha aldı Efe eline. Şimdi onu da yapıştıracak. Çok güzel oldu. Üçüncü sıramızın bitmesine az kaldı.
Evet.
Tamam, tamam. Ay bu da uzuyor ya. Ay. <laughs> Tamamdır. Ya bu çok tatlı bir gökkuşağı oluyor. Değil mi oğlum? Tamam. Evet. Ya hemen yanına yapıştıracaksın oğlum.
Evet.
Üst üste yapıştırmak yok.
Yapıştırmak yer.
<laughs> Bak yine aynısını yapıyorsun. <laughs> Çok mu komik? Çok mu komik? Ha, çok mu komik?
Elimde yapıştırmaya var. Yayında yapıştır.
<gasps> Bak bak, beni mi tehdit ediyorsun?
Evet.
<laughs> Ay çok korktum.
Evet. Bak.
Ay iki tane aldım. Bir tanesini al. Ha, tamam. Şu pembe de şuraya karışmış. Evet. Üçüncü sıramız da bitecek oğlum. Tamam, yapıştır.
Bak.
Evet, uzadı birazcık.
Annem öyle yapsana.
Ne anneciğim? Tamam tamam, gitti gitti. Hadi yapıştır bakalım. Aferin sana.
Evet, o ne? Onu nasıl aldın öyle sen ya? Dur bir yardım edeyim ben sana. <laughs> Al bakalım. Sen bana bugün çok güldün.
Evet.
Niye? Komik miyim ben?
Evet.
<laughs> Allah Allah. Ay çok sıkma. <laughs> Ya çok sıkma sana. <laughs>
Seviyorum.
Tamam, yapıştır bakalım buraya. Aa, Efe taştı, taştı oğlum, taştı, tamam. Şimdi parmakların da buraya yapışırsa görürsün. Aha, gördün mü? Gördün mü? <laughs> Tamamdır. Heh. Ay, elin çok pis oldu.
Anne.
Hadi üçüncü sırayı bitirmen lazım. Efe çok ciddisin. <laughs> Tamam, yapıştır buraya.
Kes.
Akacak bak şimdi, yapıştır.
Kes.
Tamam tamam, uzamadı, tamam.
Gitmedi.
Gitti hadi. Ay akacak Efe, inanamıyorum ya. <laughs> Ay. Ay şükür. Üçüncü sıramız da bitti.
Bitmedi.
Tamam kırım, daha alma. Sarı kaldı, yeşil kaldı. Bırakalım onları. Şimdi dur ben sana yaklaştırayım.
Ay düştü.
Tamam, bir şey olmaz anneciğim. Dur şu sarıyı. Sarıyı mı yapsan?
Sen de on uzadı.
Tamamdır. Şimdi dördüncü sıraya ha, yeşili mi yapacaksın? Tamam. Yeşili yapıştırıyor Efe şu anda. Tam yapışmadı. Ha, aferin. Hayır, sarı sonra ilk yeşil. Evet. Tamam tamam, çok sıkma. Tamam. Hemen yeşilin yanına.
Ki.
Hadi yeşilin yanına çabuk. Tamam, aferin. Devam et. <clears throat> Tamam. Evet.
Çok da.
Bir daha böyle yapıştırma almayayım ben sana ya.
Ay ay. Elimi yıkarsınız.
Evet, yıkayacağım.
Elimi yıkarsınız sayın.
Tamam. Az bir şey sıksan yeterli. Evet. Bırak oğlum, bir şey olmaz oğlum oradan. Ey, çok güzel oluyor. <laughs> Ay elime vurdum, gördün mü? Ay acıdı ya. <laughs> Tamam hadi devam et. Hadi bitirmen lazım. Akşam babaya göstereceğiz bunu. Hadi.
Tamamdır. Oo, çok mu yoruldun?
Hayır.
<laughs> Tamam. Evet.
Elimde, elimde.
Tamam, aldım onu. Şöyle yapalım.
Akşam babamıza sürpriz yapayım. Onun için yapayım.
Oo, tamam anneciğim. Baba çok sevinecek bu sürprize. Tamamdır. Üst üste yapıştırma oğlum. Heh. Aa, alamadın.
<laughs>
Evet. <laughs> Tamamdır. Hemen yanına. Hemen yanına.
Yapıştırdım.
Evet.
Bu yerde ne yapıştıracağız?
Şimdi bu yeşil bitince kaçıncı sırada yapmışız? 1, 2, 3, 4. Dördüncü sıra bitin.
Orasına da ne yapıştıracağız?
Nereye? Bulutlara mı? Buraya mı? Buraya bir şey yapıştırmayalım oğlum.
Ama
Bu en son sırayı da sarıya böyle yapıştıracağız sarıyı. Ve bitecek.
o zaman onu yapıştıracağız sana.
Tamam. Tamam, istediğini yaparız. Tamam.
Yapıştırdım.
Oo, aferin. Hadi yapıştır bakalım. Yapıştır, buraya yapıştıracaksın. Şaşırdın mı? <laughs>
Eci taptı.
Hadi al yeşil bir daha. Alamadın. <laughs> Al, hadi al buradan. Bana verme, yapıştır. Evet. Bakayım. Aferin. Tamam, devam et şimdi.
Yapıştı üst üste.
Tamam, ben düzelttim onu. Heh. Tamam, yeterli o. Tamam, çok sıkma.
<laughs> Az kaldı. Hadi son bir tane. Son bir tane kaldı. Haydi. Haydi onu da yapıştır. <laughs> Evet.
Yapış.
Tamam bırak. Yapıştır. Yapıştır. Aferin sana. Ve tamam, yeşil bitti.
Oraya yapıştır.
Yeşilleri buraya. Tamam, sonra o. Şimdi sarıya geçiyoruz ve son sıramızda bitiriyoruz. Hadi bakalım.
Orasını sonra mı yap?
Evet, sonra yapacağız. <clears throat> Tamam, yapıştır. Evet. Aferin sana, devam et bakalım. Hemen elini temizleyeyim.
Hadi.
<laughs> Beni kandırma.
<laughs> Hadi.
Hadi.
Hadi hadi.
Hayır, yok ki burada bir şey. Bu minik ellerde bir şey yok ki.
<laughs>
<laughs> Ya şu sırayı da bitirir misin?
Ya
Hani babaya sürpriz yapacaktın. Hadi.
bitiyor, bitiyor.
Tamam. Evet, yapıştır. Sıkamadın mı? Ya sen çok güçlüydün. Tamam tamam, yapıştır. Ay akıyor, yapıştır.
Ay, ay.
Tamam, bir şey olmaz anneciğim. Buraya yapıştır onu. Yapıştır buraya. Evet.
Öyle olsun bu.
Tamam. Hadi. Az bir şey sık. Tamam tamam tamam. Evet. <clears throat> Tamam, yapıştır. Ya bana <laughs> niye veriyorsun? Ben kendime mi yapıştıracağım bunu? <laughs> Buraya yapıştırıyorsun dedim.
Ama yesiye yapıştı.
Oy, düştü mü? Tamam tamam, bir şey olmaz. Oo, çok güzel oldu. Sıkamıyor musun anneciğim? Bak şu alttan böyle sıkacaksın bak. Şuradan böyle birazcık sık. Ha bak sıktım. Ay! <laughs> Taşırdım. Al çabuk, al şunu. Oy. <laughs> Uçtu bir şeyler. <laughs>
Bir şey yapmıştım ama.
Evet. Hadi devam et. Bitirelim artık şu sırayı. Sarı. Sarı sarı.
Ne oldu?
Sarıyı alacaksın.
Elimi temiz.
Merhaba, merhaba, merhaba. <laughs> Hadi. Bunu bitirince ellerimizi yıkayacağız. Hadi. Az bir şey kaldı. Bak çok güzel bir etkinlik yaptık seninle.
Evet, yapıştır. Ha gayret bitecek.
Üst üste bir geçti.
Bir şey olmaz anneciğim. Hadi. Hay bakayım hangi renk o? Evet, sarı. Tamam. Orayı sıkmıyorsun oğlum. Buraya sıkacaksın buraya. Sonra yapıştıracağız. Al.
Sen sürdün.
Tamam.
Ay çok sürdün.
Oo, bir şey olmaz. <laughs>
İyiyim. İyiyim.
Tamam anneciğim. Ha, yapıştır onu da.
Ay mavi var üstünde de.
Tamam. Evet, sarıyı yapıştırıyoruz. Tamam, devam edelim. Tamam, sıktım. Bakayım. <laughs> Çok güzel oluyor. Hadi. Al bakalım.
Çok sıkma.
Çok sıkmadım. Evet. Oy. <laughs> Tamam. Ver, hadi ver, yapıştıralım.
O üç tane. Bir.
Evet. Aferin.
O işi batayım.
Yapıştır bunu. Ben sıktım. Al.
Yapıştı.
Evet, al bakayım kağıdı.
Tuğladım.
Ay, parmağını mı sıktım?
Evet.
<laughs>
Evet.
Tamam. Hadi. Son 3-4 tane daha yapıştırsak bitiyor. Al bakalım. <laughs> Birleşmiş parmaklarım. <laughs> Ay, dur kurtaracağım şimdi. Evet. <laughs> Al bakalım, al bakalım. Gökkuşağımız yarım kalmasın. Hadi bitirelim bunu. Yapıştır.
Yarın öğretmen yürüyüş oturuyor döküyor. Sonra da babaya gösterir.
Tamam, ilk babaya gösterelim. <laughs> Hani elinde bir şey yok ki.
Ya var var var.
Hani? <laughs> Hadi ver bakalım.
Böyle işte.
Çünkü ellerimiz yapış yapış oldu. Hadi yapıştır onu da. Dur bakayım. Tamamdır. Evet, dur, dur elini. Heh. Al bakalım. Sıktım. Al. Yapıştır. Oy, nereye gidiyorsun? <laughs>
<laughs>
Son bir tane. Aa, unuttun. <laughs> Öyle yapışır mı şaşkın? Şaşırdın mı? Aferin. Yok bir alkış, alkış.
Sonra da oraya yapıştırıyor.
Alkışla, alkışla bitirdin. Bravo sana.
Oraya da bir şey yapıştıracağım ben.
Tamam, bir çevir bakalım. Bir arkadaşlar görsün. Bunu bir göster bakayım arkadaşlarına. Çevir. Çevir. <gasps> Çok güzel bir gökkuşağı yaptı oğluşum. Aferin sana.
Şimdi de orasına.